Sen aklıma düşünce ellerim tutuşuyor. Sen aklıma düşünce 70'inde ihtiyar, küçük bir sokakla arkadaş, biraz daha yaşasa sanki kıyamet kopacak. Sen aklıma düşünce parmak izlerinden tanınıyor parkta reddedilmiş bir aşık. Teşhis ediyorum çiziklerden o amansız veremi. Sen aklıma düşünce Berlin'de dazlaklar saçlarını uzatıyor. Sadıcı oluyorum gelinler at üstünde. Sen aklıma düşünce rütbesi sökülmüş babalar yeniden dönüyor evlerine. Çocuklar şen şakrak. İçimdeki gardiyan mahsustan unutuyor mahkum odalarının kilitlerini. İyi halden yırtıyorum. Sen aklıma düşünce gül kokulu kızım sırrını çözüyor Mısır'da piramitlerin. Kalbim beter oluyor sen aklıma düşünce. Sen aklıma düşünce ne güzel heceliyor bir kekeme dört kitabı. Sen aklıma düşünce bendeki tuhaflıklar bir bir yok oluyor. Bitiyor bendeki bu yabani başkaldırış. Toplanıp dert ediniyorlar ülkeyi, konken oynayan kadınlar. Sen aklıma düşünce bir kuyunun içinde Yusuf'a mektup geliyor, kör olmamış babası. Ve anlıyor bir ülkeye hükümdar olacak güzel yüzlü ok çocuk. Sen aklıma düşünce Diyarbakır radyosu Sarı Gelin çalıyor. Sen aklıma düşmüşsün, ben içine türkünün. Sen aklıma düşünce üstüme yemek dökecek kadar ihtiyarlıyorum. Ellerim titriyor ellerim. Çor tutmuş bağlar yeşeriyor birdenbire. Kızılderili reis tüylerini yeniden takıyor başına. Oturan boğalar ayaklanıyor bozkırda köylülerle. Sen aklıma düşünce kim gelse aklıma un ufak oluyorum. Sen aklıma düşünce kim gelse aklıma un ufak oluyorum.